Her şey hazır olduğuna göre maç başlasın ve düdük sesini duyuyoruz. Tam zamanı. Kaleciyi aşamadık. Böyle fırsatlar kolay yakalanmıyor. Offside tuzağımıza düşürüyoruz. En iyi defans karşı takım. Faul değil mi? Güzel bir orta. Rakip takım kalecisi topu yakaladı. Daha hızlı davranmalıydı. Oh, sahip tam zamanı. Oyuncular hayal kırıklığı yaşıyor. Kaleci dizilime bakıyor. Oyuncularımız yerlerini aldı. Böyle durum Messi. Messi! bir sıfır öndeler. Olsun, onlar başlasın, biz bitirelim. Rakibin sevincini izlerken kazanma hırsımızı ateşlemeliyiz. Çok fena bir goldü. Santra vuruşuyla maç devam ediyor. Haydi! Ah be çocuklar, bu pozisyondan bir sonuç elde edemedik. Oyuncular mevkilerine geri dönüyor. Köşe vuruşu. Oyuncular ceza sahası içinde yerlerini alıyor. Rakibin kendine güveni artıyor. Bir sonraki fırsattan elimiz boş dön. Faul değil mi? Şut! Rakip takım kalecisi topu yakaladı. Daha hızlı davranmalıydı. Biz bu pozisyonlara karşı tecrübeliyiz. Umarız gol gelir. Harika bir takım çalışması. Vuruyor! Sürekli gol arıyoruz ama bu kaleciyi geçmek kolay olmayacak gibi görünüyor. İbrahimovic. Taraftarlar oyuncuların moralini yükseltiyor. Casillas. Her futbol bu çok güzel hareketler. Pas. Messi! Bir anlık tereddüt rakip kaleciye kolay bir kurtarış imkanı verdi. Beklenmedik uzun paslar rakibi korkutmak için birebirdir. Oyuncularımız daha etkili hareketler sergilemeli. Villa. İbrahim İbrahimovic! Şut! Kaleci topu kurtarıyor ve rakibin atağına son noktayı böylece koyuyor. Biz nasıl köşe vuruşlarında etkiliysek rakip takım da bu durumları çalışmıştır. Hatasız bir şekilde topu uzaklaştırmamız gerekiyor. Oyuncularımız sahadaki yerlerini alıyorlar. Gol geçerli. Maç devam ediyor. Zekice bir çalım. Genç taraftarların da Messi.
Neymar. Taraftarlar oyunculara tezahüratlarıyla destek oluyor. Mükemmel bir Messi! Attık, attık, umutlandık. Atıyor golünü ve taraftarlar da koşuyor. Arkadaşları geliyor. O da ne? Üst üste en altta kaldı. Bir daha gol atar mı? İki kere düşünecek. Aradığımız golü bulduk. Düdük çalıyor ve maç devam ediyor. Messi. Başarılı bir hakemde tık yok. Güzel müdahale. Müdahale başarılı. Hücum sırası bizde. Futbolu geliştirmek böyle paslar oldukça bizim için oyun kolaylaşacak. İbrahimovic. İbrahimovic! Topa uzandı ve kurtardı. Çevik bir hamleydi. Hadi bakalım. Oldu işte. Oldu. Bu golle beraberlik geldi. Harika düşünülmüş bir gol sevinci. Çok eğlenceli. Rakip de almış durumda. Toparlanma çabaları var. Buna izin vermemeliyiz. Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor. Messi. Messi! Bu şut kalecimize zor anlar yaşattı. Oyun kale vuruşumuzla devam edecek. Sahada birçok usta ayak var. Taraftarlar bundan çok memnun. Boş. Messi! Kaleciden bir kurtarış daha. Daha sakin olmalıyız. Tek hamlede olmasa da güzel bir pas sonrası harika bir pozisyon yaratılabilir. Haydi. Vuruyor. Rakip oyun yapımızı çözdü. Atak düzenimizi değiştirmeliyiz. Hakem düdüğünü çalıyor ve ilk yarı sona eriyor. Skor berabere. Savunmaya karşı daha baskılı olmalıyız. Messi. Messi! Güzel kurtarış. Schmeichel'ı anımsatan bir hareket izledik. Tam da olması gerektiği gibi bir müdahale. Fabregas.
Boş alanlara doğru yönelip defansı açma. Topu ayağında çok uzun süre olamaz. Nefis kurtardı. Böyle devam ederse Lev Yashin'den sonra bu ödüle layık görülen ikinci kaleci olabilir. Fabregas. Bu pozisyonun sonu golle bitebilirdi. Çok şükür ki offside. Gerçek futbol eğlencelidir. Bu pas haydi. Kaçırdık. Bir dahaki sefere daha hızlı bir atak organize etmeliyiz. David Villa! Bu hücumda az adamla yakalanabilirdik. Offside. Villa. Futbolda taktiklerin doğru kullanımı tüm maçı şekillendirebiliyor. Sonunda bir şeyler görebilecek. Evet! Biraz fazla hızlı bir vuruştu. Futbolcular pozisyonlarını aldı. Kale vuruşu yapıldı. Oyuncu Neymar. Savunma bölgesinde çok fazla top sürmememiz lazım. İbrahimovic! Bugün harika bir oyun sergiliyor. Şu ana kadar böylesini görmemiştik. Hücumun hareketlerini okuyarak topu çalıyoruz. Bu pasla rakip neye uğradığını şaşırdı. Dağıldılar. En uygun yeri tercih etti. Top bize geçtiğinde zaman kay... İbrahimov, İbrahimovic! Muhteşem, muhteşem. Kaleci takım arkadaşlarına güven veriyor. Oldukça yaratıcı. Kimse böyle bir pas beklemiyordu. Messi! Ee ne demişler? Acele işe işte böyle şeytan karışabiliyor. Savunma... Hadi bakalım. Top kaleden uzaklaşıyor. Atak böylece son buldu. Futbolcular geri dönüyor. Kale ateşini bekliyoruz. Neymar müdahale hedefini buldu. Hayır. Nefis kurtardı. Böyle devam ederse Lev Yashin'den sonra bu ödüle layık görülen ikinci kaleci olabilir. Neymar. Futbol için her şey harika. Villa. Ah. Muhteşem, muhteşem. Kaleci takım arkadaşlarına güven veriyor.
Nasıl bir şeydir bu? İşte tam zamanı. Gol! Gol geldi. Öne geçtik. İşte gol sevinci böyle yaşatılır. Rakip takım iyi izlesin. Bu golle birlikte tribünler coşuyor. Baskılı oynamaya devam. Messi. Zekice İbrahimovic. İbrahimovic! İşte bu kadar. Bu pasla rakip neye uğradığını şaşırdı. Dağıldılar. Haydi. Kaçırdık. Bir dahaki sefere daha hızlı bir atak organize etmeliyiz. Oyuncumuz yer